Sen bu insanla mutlu olur musun? Günaydın arkadaşlar. Yeni bir açılımla gelmişim. Bakalım sen bu insanla mutlu olur musun? Bununla senin geleceğin var mı? Bu ilişki nerede bitecek? Bitecek mi? Niyet edin kendinizi karşı tarafı. Unutmayın ki genel bakımda herkes de kendisini göstermemesi normaldir. Bunun için şahsen bakımlar var. Şahsen bakım için beni arıyorsunuz. İsmim Nazlı'dır. Ee, normalde ben pedagog psikologum. Azerbaycan Devlet Pedagoji Üniversitesi'ni bitirmişim. Ama Türkiye'de yaşam koçu olarak çalışıyorum resmi şekilde. Normalde arkadaşlar ben böyle doğmuşum ya. Mesela bazılarınız benim e, videolarımın altından ay falan kes cadı olmak için gitti falan yere. Ay falan kes cadı olacak. Ay cadılık bir eğitim. Türkiye bunu kafana sok. Cadılık eğitimi yoktur. Bitti. Cadılık böyle gelir. İnsan böyle doğar. Bunun içinde gelir. İnsandan yaranır cadılık. Anlıyor musunuz? Bunun dersi yoktur. Kimse size ritüel öğretiyorsa ritüellerden mesela diyelim ki Nazlı abla size ritüel paylaşıyor. Siz ritüel yaptınızsa cadı mı oluyorsunuz? Hayır, siz sadece Nazlı ablanın dediklerini yapıp falan kesten bir şey bekliyorsunuz. Buna cadılık demezler. İki tane şeyi öğreniyorsunuz. Diyorsunuz ki cadılık sanatı. Ne sanat lan? Siz hele okuma sanatını bitirin. Sonra cadılık sanatına geçersiniz. Bu Türkiye'de böyledir. Böyle bir sanat yok. Anladınız? Kendinizden uydurmayın. Kendinize mevzu arıyorsunuzsa ben size çok güzel mevzular atayım. Instagram'da paylaşın. Türkiye'de erkekten kadına, kadından erkeğe dönüşme çok almış mesela. Çok güzel konulardan biridir. Buyurun. Paylaşın da, Müslüman devletisiniz ya. Her şeyi Müslümanlığa bağlıyorsunuz. Ne kolaylıkla falan kes şeyini kestirip oldu kadın. Aa falan kes abla. Müslüman idiniz, ne oldu? He? Cadılığa mı gelende Müslümanlıktan çıkıyorsunuz? He? Ne oldu kardeşim? Batıyor size bazı laflar ya. Derdiniz bitmiş mi? Şimdi geçmişsiniz büyücü böyle, büyücü. Büyücüler ömür boyu olacak. Melekler olduğu kadar da şeytanlar olacak. Anladınız? Biz insanların yapamadıkları şeye yardımcı oluyoruz. Kimese batıyorsa girmesin sayfaya. Öğrenmesin. İnsanlar buradan umut alıyorlar. İnsanlar bu umutla hayatlarını düzeltmeye çalışıyor. Size niye batıyor? Ben size bir şey diyeyim mi? En büyük şeytan sizsiniz. Niye? Çünkü bir insanın kendi hayatını düzeltmesini istemiyorsunuz. O sizden daha alçak olsun, daha aşağıda olsun istiyorsunuz. Demek ki en büyük şeytan kim? Ona göre çok kaşınmayın. Benim ağzımı da açmayın. Bütün Instagram beni iyi tanıyor. Ben yalan konuşmasını sevmeyen bir insanım. Ne var hakkına söylerim. Hele sen benim bir gram, bir milli adımımı git. Ondan sonra gelersen bana laf sokar. Sen kimsin lan? Kendinize bir aynada baktınız mı? Bana laf sokuyorsunuz. He? Teşekkür edin. Ayağımın altını öpün ki Nazlı abla size Ücretsiz şeyler paylaşıyor. Ki belki bu hayatta bir şeyinizi düzeltebilirsiniz. Teşekkür edin. Teşekkür etmesini öğrenin. Evet, evren teşekkür edenleri sever. Sizin gibi malları değil. Aa, buna bak he. Allah'a şirk koştu. Aa, buna bak he. İnsanları yoldan çıkarttı. Neye teşekkür edeceğiz? Bir kendine baktın mı? Bak. Nasılım? Sen benim gibi olamazsın. Böyle orta yerinden yırtıl. Tamam mı? Çoğunuz, özde onu yazan kadınların çoğu çok çirkindiler biliyor musunuz? İçlerinin çirkinlikleri yüzlerine vurmuş. Ne yazık ki. Sen ömür boyu böyle sürüneceksin. Onun bunun arkasında laf sokacaksın. Çattıya çattıya kalacaksın. Sen hep böyle olacaksın bir tanem. Erkeği de kadını da. Ben kimim? Ben Ben Türkiye'de yaşam koçuyum. İnsanların dertleriyle ilgilenen ve uzayla çalışan bilim adamıyım. Evet, ben kitap yazıyorum. Ya insanlar biliyor beni. Evet, ben iki diplomalı üniversite öğretmeniyim. Pedagog psikologum, anaokul kreş öğretmeniyim. Evet. Birinizin, özde yazanların çoxu cümləni düzgün yazmıyor. O kadar cahildirlər ki, bir dənə cümləni qurub ora yazamamış ya. Bir cümlənin içində əlli dənə harf varsa onun qırx doqquzu yanlışdır. Düşün artık, bir tanesi doğrudur. Gör kim bana laf sokuyor lan. Lan sen bir, bir yerinin yerini biliyor musun, noktasını? İstersen benim çok ağzımı açma. He. Hayatını bir kurcalayalım. Kurcalarsan var ya, ortaya neler çıkar biliyorsun. Onun bunun eşini elden almak. Onun bunun karısının arkasınca konuşmak, hırsızlık, ne desem var hepinizde. Ona göre çok konuşmayalım. Hangi büyüler yapıyorum? Evet, büyüler yapıyorum. Sözünüz var mı? Var mı sözünüz? Yok. Ben insanlara yardım ediyorum bu yolla. Kimese batıyorsa yolunu dönsün, düzgün insanlar bulsun. Çok düz insan Türkiye'de çoktur ya. Gidin onların sayfasına. Ben hele Türkiye'de düzgün bir insan görmemişim sayfasını izleyeyim. Anladınız? Yahudi, Rus, şaman, Gürcü. Əsasən vudu bebeklerle çalışırım. Bir insanın hayatını mahvedebilirim, düzeltebilirim. Mahkeme kazanmaları, alkol, esrar temizlemeler, hapis cezasının kısaltılması. Evet, buna gücüm yetiyor. Batıyor mu size? Yetiyor kardeşim ya. Niye çatlıyorsunuz? Eğer yapabiliyorsunsa buyur hodri meydan. Ancak oturup kabağına mal gibi yemeğe koyup onun bunun arkasınca söz demeyi biliyorsunuz. Hele bu hayatta bir tane bir şey kazandığınız var mı? Yok. Kazanmadınsa sesini o sesin çıkmayan bir yerine sokacaksın. Tamam. Nazını göreceksin, yanından düz oturacaksın. Sana hiç kimse hak vermiyor. Sana hak vermemişim. Kimse girsin benim sayfamda ahlaksız ahlaksız mesajlar yazsın. Anladınız? Söküp yığarım. Biliyorsunuz kimi. Hepinizin de resimler var. Hepsini de almışım. Gidin hayatınızı düzeltebiliyorsunuzsa buyurun. Siz bilmiyorsunuz ya kardeşim. Siz kimle muhatap olduğunuzu. Ben Türk değilim. Ben Azerbaycanlıyım.
Dediğim şeyi yaparım. Yapıyorum da. Anladınız? Bu benim canıma da mal olsa yapıyorum. Yaparım. Sonuna kadar da yapacağım. Bana sataşanın göre bin sekiz yüz tane ayağı olsun. Birini kesip o birisi devam etsin. Anladınız? Evet. Geri getirme, bağlama, boşandırma, birinin cinselliğini, beynini, kalbini ömrünün sonuna kadar size bağlama, boşandırma, nefret ettirme. Bazıları diyorsun, aa günahtır e, falan böyle şeyler yapmayın ya, yatacak yerim yok. Bak, ben de mi gidecektin o bir dünyaya? Bir yerde mi yatacağız? Bu çok tuhaf bir cümle ya. Yatacak yer, nereden biliyorsun benim yatacak yerimin olup olmadığını? Ölende benimle mi öleceksin? He? Sen mum mu tutacaksın ben rahmete gidende? Orada mı oturacaksın? Nereden biliyorsun yatacak? Herkesin yatacak yeri var bu toprakta. Sen rahat olma. Herkes. Herkesi beze bükerler. Kötüsünü de iyisini de. Anladınız mı? Hepsi toprağın altına gider. Hele hiç kimsenin haberi yok o toprağın altından, anladınız mı? Hele bir kişi o toprağın altında bir ay yatıp geri dönüp konuşmuyor. Ona göre de çok konuşmayın. Bana şarkı okumayın. Benim dinime de sataşmayın. Ben çok temiz bir Müslüman dinindenim. Hele senin dinini bir sorgulayalım. Ermeni misin, karışığın mı var? Mesela ben Oğuz Türklerindenim. Anladın? Sen nesin? İstersen onu bir karıştıralım. Sesini kes. Dört vakit namaz kılmak ya da beş vakit namaz kılmak hele senin Müslüman olduğunu göstermiyor. Müslüman buradadır. Bakın arkadaşlar, ister bunu kabul edersiniz, ister bir yerinize bir yerinizden girip çıksın bu söz. Kulağınızda küpe edin ya da etmeyin. Ben lafımı deyip giderim. Artık alan kapan it gibi kapar. Anladınız? Müslümanlık buradadır. Bunda değil. Siz bilirsiniz nerenizi bağlıyorsunuz bağlayın. Beni alakadar etmez. Buranı kapatabiliyor musunuz? He? Onun bunun arkasınca iş çevirmemeler, başkasının eşiyle yatmalar. He? Birinin cebine gireyim, onun parası benim olsun. Eşek gibi çalışıp adam. Şimdi ne var ne var senden bir gece yatıp diyen onun bütün parasını istiyorsun. He? Bu mu Müslümanlığın? Sonra da gelip namaz kılıyor ki ay Allah beni affet de ne olar. Allah da seni affetti. İşi gücü yok. Evet, bütün işini atmış. Bu boyda gezegende bir tane Fatma'nı düşünüyor Allah Teala. Evet. Niyet edin kendinizi. Çok kaşınmayın. Bir bakalım mı bu insana? Bir de sana. İnsanla mutlu olacak mısın? Olur musun? Ya olmaz mısın? Bir bakalım. Adamı kendinizi niyet edin. Kiminse hoşuna gitmiyorsa cehenneme kadar yolu var benim sayfamdan. Anladınız? Hı hı.
Evet, bu adamla mutlu olur musun? Bu senin kısmetin mi? Sen bu adamla çok huzurdasın. Bu adamın yanında sakinsin. Mutlusun. Doğanı çok seversin. Denizi çok seversin. Bu insanın yanında. Bu insan gittiğinde böyle bir kafanı yiyorsun. Böyle hayvanlaşıyorsun. Ciddi diyorum. Yengeç burçları. Oho, yengeç burçları. Bakın yengecin kollarını görüyor musunuz? Yengeç burçları bakıyor. Hə, bir de onu diyeyim. Bəlkə sən mənə baxan milyar tarotçu görmüsün bu hayatında. Çünkü Türkiye'de işini bulmayan işsizlerin hepsi anında falan siteden tarot alar, oturar ki ben tarotçuyum. Ben onlara benzemiyorum kardeşim. Benim sayfamı bir iyi gez. Gör ben kimim. Yorum yapanda da dikkat. Yorum yapanlar biraz dikkatli olun. Tamam? Ben hiç kimseye benzemiyorum. Tuttuğumu koparırım. Bak. Tutarım, giderim sonuna kadar. Gidiyorum da. Bilenler biliyor beni. Evet. Bir tanem. Normalde sen çok tatlı, çok sevecen, böyle gülen, oynamayı seven bir kadınsın. Ama bu adamla tanıştıktan sonra nasıl olmuşsun? Hiç kendini sorguladın mı? Evet. Bu hayatına girmiş, içine etmiş, tamam sana güya seni seviyorum demiş. Sen içine etmiş hayatını çıkmış. Bu adamla şu an konuşmuyorsunuz. Ve neyse bekliyorsun hala. Sen onu çok seviyorsun ama onun hakkında bunu söyleyemem. Evet. Adalet bekliyorsun. Hangi adaleti bekliyorsun? Bu adam seninle oyun oynuyor ya. Sevgisi bile oyundur. Hala. Büyücülere gitme, şarlatanlık, her şey var bu adamda. Evet. Bu adam sana ritüel mütel de yaptırıyor ha, bilgin olsun. Ve ona göre de sen ondan vazgeçer misin? Bir de ailelidir, evlidir ya. Bunların sen ne bekliyorsun kız? Yine evli, yine evli. Bıktık ya bu evlilerden. Yine evlilere bakıyoruz. Ne olacak? Bundan senin geleceğin var mı? Ancak cinsellik. Ancak cinsellik. Geler, işini yapar, çıxıp gider. Bilgin olsun. Sana değer veriyor mu? Hayır. Karısına daha çok değer veriyor. Açık konuşuyorum senden. Evet, bu adam gider. Bu adam gider, yenisini bulur, sana boynuz takar. Sen var ya çok güçlü bir kadınsın. Çok da iyi insanlara rast gelebilirsin ama sen izin vermiyorsun ki hayatına kimse girsin. İzin versen çok bekleyenim var. Evet. Mesela senden yaşta dört beş yaş büyük bir erkek. Beyaz tenli bir erkek görüyorum. İsmindeki harfler A, P, G.
Adam bekardır, çoktan boşanıb. Bir kızı var, büyük, hardasa iyirmi yaşında. Bir tane kızı var. Belki gözlerini görürsen sana tanıdık gelir. Hı hı. Bu adamı yontmak lazım. Yani bunun üzerinde çalışırsan bunu mum gibi iyi bir erkek yapabilirsin. Evet, biraz kaddarlığı var. Çünkü yaşadığına esasen. Evet. Uyan bir tanem. Bu adamdan ayrıl. Senin kısmetine çok iyi bir adam geliyor. Alın kabul edin.